Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı oyuncumuz Kerem Bürsin'den yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu video paylaşımı sizler için videomda düzenleyip sizler için paylaşıyorum. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.